Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk.
Merhaba can dostlar. Ben de Hasan Otuk'un eşi Cansu Otuk. <laughs> İyi ki geldiniz YouTube kanalımıza.
Arkadaşlar bugün de yeni bir gün.
Hoş geldiniz.
Güne bismillah dedik. Çok erken kalktık.
Kaçta kalktın?
beş elli falan geçiyordu.
Kalktığında bana ne dediğini hatırlıyor musun? Alarm çalıyor. Niye telefonu açık koydun? Kapat şunun sesini diyor. Kalk sen kalkman gerekiyordum, kaldırdım.
Allah Allah. <laughs> Hiç haberim yok.
<laughs> Hmm.
İlk ablam gel arkadaşlar, biliyorsunuz bugün geldi. Onların şeysini taşıdık.
Evet.
Bu videomda da hani yani bugün attım onu. Bu da yarın artık sizlerle olur büyük ihtimal.
Evet.
Bugünümüzü ayırttırdık gün olarak. Bugün Nevşehir Kozaklı'ya doğru gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Hamama gidiyoruz.
Hamama gideceğiz. Hem orada farklılık olsun dedik, değişiklik olsun dedik. Yani her zaman aynı köydeyiz. Tatile gidemedik yine Antalya falan ama olsun bakalım. Orada bir
Hayaller Antalya, hayatlar hamam.
<laughs> hamam, Kozaklı. Hamam da ama öyle şey değil.
Olsun, önemli değil. Gönüller bir olsun, kafamız rahat olsun, gönlümüz bir olsun yeter.
Şey değil yani, öyle hani sıradan dışarıdan bir hamam ya da böyle şey değil. Orada sonuçta hani böyle otele falan gidecek.
Yani.
Otele falan var. Ayırttırdık günümüzü.
Orada şey varmış, böyle kayıyor musun, uf, suyun içine giriyor musun, yüzüyor musun? Diloş bana diyor ki oraya girerek yüzer, tamam. Ben zaten <laughs> yüzmeyi uzman birisiyim.
Aman avrat, bir de orada boğ ne mi, bir de avrattan olmayan dur film çevirme yüzmeyi sen normal yerde <laughs> sen oraya boş ver aman diyor.
<laughs> Yo yo gitmem, ben yüzmeyi bilmiyorum.
Ona binmesen.
Bilmiyorum arkadaşlar yüzmeyi.
O ben bile ona bindim. Adam şeydi birden şey yapıyor ya, bunun hani su gidiyor orada kötü oluyor.
Ben ayağımı cıbıl cıbıl salla çekilirim. Başka korkarım ben.
He. Farklı olacak arkadaşlar.
Çünkü derin.
Bayanlarınki farklı, erkeklerinki farklı.
Kim kim gidiyoruz? Elmas halam, Dilara, ben, Hasan. Çocukları anneme bıraktım arkadaşlar. E, Leyla annem de bugün fasulyeye gittiler toplamaya. Gitmeyin yorulursunuz dedim ama duramıyor annem. Her zamanki gibi. Gideceğim dedi. Bilin ağrır neyim dedim ya. Durduramadım. Ben gideceğim dedi. İyi o zaman dedim. Çocukları da anneme bıraktık. E, bugün Yüksel böyle sırtını duvarlara sürtüyor. Ben de sanıyorum ki hani Dilara neydim var ya, belki şakasına öyle gülelim diye bir şey yapıyor sanıyorum. O deve çiçeği dediğimiz tekrar çıkmış. Normalde solmuştu tamamen.
Geçti ama değil mi?
Hı?
Okudunca oradan şey yapıyordu, geçiyordu.
Solmuştu. Ee, bakalım artık bugün şey yapamaz. Zaten bugün yeni çıkmaya başlamış daha bir iki tane. İnşallah bu kadarından kalır diye düşünüyorum. Ee, eğer geçmezse yarın götürürüz.
O orada iki gün kalacağız arkadaşlar şeyde.
Aynı yere mi götürürük ama bilmiyorum. Yine gelecek. Bir gün.
İki gün.
Nasıl iki gün? Bir gün.
Bugün kalacak, bugün yatacak.
He, yarın da geleceğiz.
Yarın gelmeyecek. Yarın da orada kalacak.
Yarın da yatacağız. <laughs> Yarın da niye iki gün?
İki gün.
Ben bir gün sanıyordum.
Yo, iki gün ayırttırdık ya. Gitmiş.
Ana ben bir yarın gündüz gelecek sanıyorum. Sen oradan bakıyorsun, kameradan değişik duruyorsun.
Gitmiş.
Aynadan <laughs> gözlerime bakıyorsun ama.
Esas mı?
<laughs> Vallahi.
Olsun ya. Bizim arkadaşlar ablalar bizi seviyorlar sağ olsunlar.
Evet.
Arkadaşlar o güzel yorumlarınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Evet. Bizleri gerçekten e, motive edip de tekrar tekrar video çekmemizi sağlayan şey sizin güzel yorumlarınız.
Yani yani sevenlerimiz şeyde bile görüyor. Yani dün Demirköy'de nişan vardı. Bir tane ablamız geldi bizi şey yapıyormuş.
İzliyor muymuş?
Ondan sonra he, orada da konuştu. Hani çok seviyorlar. Allah razı olsun. Sizler de seviliyorsunuz.
Hepsine selam olsun. Sevenlerimizden, sayanlarımızdan Allah razı olsun. Biz de sizleri seviyor.
Kozaklı'da güzel yer arkadaşlar. Size oraları göstereceğim. Güzel yerlerini gezersek inşallah.
Sen göstereceksin.
Evet, bu videomuzda devamında görüşürüz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet değerli dostlar, şöyle Nevşehir merkeze doğru geldik. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Kozaklı'ya.
Evet canlar, gidiyoruz varmamıza. Kaç dakika var Hasan?
Yine kırk elli dakika sürüyor.
İşte bir elli dakika daha var. Uzakmış bayağı. Ben yakın sanıyordum.
O tarafta şey tarafına düşüyor. Kayseri tarafına düşüyor.
He.
<clears throat> Belki oradan Kayseri daha yakındır yani.
Şuralar da hoşuma gitti. Bence de zaten şey gösteriyor. Baksana konumda Kayseri'yi gösteriyor.
Kayseri'ye yakın o taraf. Ben orada Kalaba'da falan da çaldım.
He. Buralar eski yaşam yerleriymiş. Gördüğünüz gibi her yer oyuk oyuk.
Oradakiler Kayseri ihtiyacı diyor. Hani biz mesela Aksaray'da işimiz orada Aksaray'da ya. Onlar da Nevşehir'e gelmiyor yani. Kayseri'ye gider olan adam.
Daha yakın ya o taraftan.
Daha yakın, bir de orada daha aralarında büyük ya Kayseri.
He. Başka var mı acaba öyle orası? Orası çok güzeldi gelirken. Buralar hep böyle arkadaşlar. Nevşehir bölgesi.
Orada belki de turistler hem konaklıyor.
Dağlık, tepelikli.
Güneş paneli koydukları var.
Bence de güneş paneli var hep oralarda. Durduk yere yapmazlar onları.
Ya.
Belki meraktan vardır şeyler. Turistler neydi mi oralarda kalıyordur büyük ihtimalle. Gidiyoruz. Böyle üzümler çok olan bir tane köye geldik arkadaşlar.
Nevşehir zaten üzümüyle meşhur.
He de burası da daha birçok şey, e, üzüm çok. Şurası da mezarlıkmış bak. Evler neydim çok güzel duruyor ama. Buraya da cami yaptılar yeni. Bak.
Öz konak, Çamlıca, Nevşehir'de bir.
Özkonak mı? He, Özkonakmış arkadaşlar. Bayrağımızı da dikmişler tepesine. Nasıl da yakışmış.
Camiye bak hele, camisi nasıl yapmışlar.
He Hasan. Allah'ım. Her şekli huzur verir insana inşaatken bile. Özkonak. Sen orada gördün de söyledim. Ben dedim Hasan ismini hemen ne bildi?
Ben bu, burada mı öbür tarafta mı çaldım ben burada.
Hmm. Ana orada bence incir var. Bir tane şey oluyor ya, dışı dikenli incir.
Ben burayı geçtim.
Dallarda.
Buradan üç dört kere geçtim ben ya.
Hasan bu tarafta düğün çaldı arkadaşlar. O yüzden biliyor.
Kalaba'da çıkacağım.
Kalaba'da bu taraflarda. Nasıl güzel ev yapmışlar hep. Burada sonrası. Hmm. Hep bağları görüyorsunuz, üzüm bağlarını arkadaşlar. Yapılan pekmezler şeyler e, buradan gidiyor üzümler bence.
Mermerciler, Nevşehir taşı buralarda üretiliyor.
Daha o taşlardan yapıyorlar.
Hey, buralarda meşhur ya onlar hala.
Evet değerli dostlar, Kozaklı'ya geldik. Hamamı da gördük. Bir sene önce mi ne, iki sene önce bir geldik arkadaşlarla, buraya gelmek istedik ama gelemedik. Buranınki güzel dedilerdi. Şurayı görüyorsunuz. Şu anda oraya doğru gidiyoruz. Rezervasyonları zaten önceden yaptıydık. Şimdi varıp gireceğiz. İki gün burada kalacağız arkadaşlar.
Aa, dışarıdaki şey bile güzel süs.
Evet değerli dostlar, geldik şöyle. Gördüğünüz gibi şu renk de benim çok hoşuma gidiyor. Gold rengi var ya, inşaatlarda olsun, evde olsun acayip bir hoş oluyor. Telefonda olsun. Telefonda şu anda kılıf olarak aynı öyle aldım. Değerli dostlar şöyle içeri doğru girdik. İçeriler çok güzel yapmışlar. Her taraf gold rengi. Altın gibi parıl parıl parlıyor. Buradan sıramızı da alalım şeyimizi. Randevumuzu zaten aldık. Evet değerli dostlar, odamızı bulduk. Bayağı aradık Cansu'yla. Halam girdi. Bir aşağı kattan şey yaptılar. Onlar çift kişi olduğu için ayrı ayrı yatakta olduğu için aşağı odadan şey yapmışlar halamgile. Onlar da aşağıdan şey aldılar. Oda ayırttırdılar. Biz de yukarıdan şey yaptık. Şöyle güzel burası, aynası falan.
Prizler çalışmıyor mu Hasan?
Duş şeysi var içinde. Şöyle buralar iyi. Lavası burası arkadaşlar.
Prizlerimiz çalışmıyor bilmiyorum ki.
Elektrik mi yok? Ama çalışır ya.
Şey,
Şöyle burada dinlenmek için yapmışlar. Şöyle bir oda yapmışlar arkadaşlar. Bayağı büyük. Dışarıdan da size belki de açılır be.
buranın şartı ne? Balkon var arkadaşlar.
Balkon var şuradan. Manzarayı
Şey takılma ipine.
ben kurtulacağım şimdi. Manzarayı görüyorsunuz. Eyo, vaçkino. Anno. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada farklı bir koyum galiba. Buranın koyumu normalde biz şuradan geldik. Burada herhalde yazdık galiba. Yazın mı yüzülüyor bilmiyorum. Şu anda çalışıyor gibi durmuyor.
Çalışıyor.
Şurayı gördüm Cansu, ben o zaman bir geldiğimizde.
Vay, oturmaya çok güzelmiş. Şöyle ben geçebilir miyim?
Geç bakalım.
Ay çok başım döndü. Benim yüksek korkum var herhalde.
Bir ara geldiğimizde ben şurayı gördüm herhalde şunu.
Aa. Diloş da gelirken ona bakıyordu işte bundan ha. Bundan varmış diyordu.
Bu ama bence çalışıyor mu ki sence?
Ne ki?
Yazlık herhalde. Gerçi daha sonuçta yazın he, içinde yüzüyorsun herhalde ama
E, içi su mu onun? Nasıl çıkacaksın ya girmezler gibi? Mantar gibi neymiş bu?
ne? <laughs> Sence kullanılıyor mudur o?
Niye böyle? Vallahi bana para verseniz girmem. Allah'ım beni konuşturmasın.
Ama kimse de var gibi değil yani, kullanılmıyor galiba.
Ana.
Yazın olsa buralar hep yeşil olur. Sararmış ya şeyde. Ama yine de güzel gözüküyor.
Artık sonbahar ya.
Şöyle.
Ama e, burada oturma çok güzel.
Değil mi? Yüksek ya iyiymiş.
Keşke kettle'ımızı getirseydik.
Ne kadar yakınlaştırmışsın sen de yakın gözüküyor öyle.
Ondan sonra diyecekler Cansu kilo aldı.
Kettle yok mu da burada? Ha yoktur la.
Kettle yok. Kettle'ımı getirseydik, kahve yapsaydık burada. Ben arkadaşlar ilk deneyimim, hiç bilmiyorum yani. Ben ilk defa geldim böyle bir yere.
Evet.
Ee, Allah nasip eder de bir daha gelirsek eğer ömrümüz olursa belki çocuklarımı da getireceğim.
İlerleyen zamanda yine gerek ya şey.
Çünkü oyun alanı varmış. Çocuklarımın yatabileceği bölüm varmış. Ben sadece tek kişilik bir alan sanıyordum. Böyle bir ailenin, bir eşin kalabileceği.
Zaman geçse inşallah ileriki zamanda daha fazla günler, daha güzel günlere geliriz inşallah.
Aynen. Her şeyin bir cahilliği olur. Bir dahakine evlatlarımla Allah nasip ederse inşallah. Çok güzel olacak.
Annem bir de getirdik buraya. İnek tanı olmazsa onlara da yiyor.
He, beraber geliriz aynen.
Annem de ılık suya gidelim diyor oraya yakın olduğu için arkadaşlar. Buraya koysa burayı daha çok sever de burada uzak işte.
He, kalkın buraya geliriz beraber.
İnek tanı olunca olmaz şimdi. Ya gelip gitmemiz lazım. O da bir buçuk iki saat sürüyor gelmek.
Çok uzak.
O da iyi olmaz.
Ben yolda bayıldım.
Şeydin uykun gelir ama burada dinleneceğim böyle üç dört gün güzel olur. Biz iki gün kalacağız arkadaşlar. Durum böyle bakalım. Videomuzun devamı gelirse görüşürüz. Dostlar şöyle. Burada süs yapmışlar gördüğünüz gibi.
Çok güzel bir organizasyon.
Kaç?
Adam.
Asansöre bak hele asansörde.
Aa, midem bulandı aşağıya kadar.
Bayağı, bayağı yüksek. <laughs>
Adam. Biz altıncı kattayız arkadaşlar.
yedi sekiz varmış daha iki katta. Halam da beşinci katta, onların yanına gideceğiz şimdi arkadaşlar.
Biraz daha var.
Evet değerli dostlar. Gezmeye devam. Bugün de buranın pazarıymış. Kozaklı'nın. Dolaşıyoruz. O zaman videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Hasan Otuk'un kanalında kalın. Sizleri seviyoruz.